Bir lisan bir insan diyoruz. Ve bu sözü söylerken hep öğreneceği yabancı dil sayısını hedefleyerek. Ya bir dil daha öğren de ikinci insan ol, bir dil daha öğren filan. Burası yanlış olmamakla birlikte bir insana tekabül eden bir lisan evvela ana dildir. Ana dilin de incelikleri. Yani şimdi bir dili biliyor olmak öyle o kadar basit bir şey değil.
Hmm.
Fransızca roman tercüme eden birisine merhum Cinuçen Tanrı Korur, üniversite kürsüsünden az çok Fransızcadan haberdardır dedi.
Hmm. Of be. Roman tercüme edin.
Roman tercüme etmiş adama iyi Fransızca bilir demiyor. Bunun üzerine soruldu kendisi kürsüdeyken. Üstad, iyi bilen neden rüyasını Fransızca görüyorsa, öfkelendiği zaman çok af buyurun söverken Fransızcaya müracaat ediyorsa o dili biliyor derim ben. O dilin fıkralarını biliyorsa, o dilin deyimlerini biliyorsa, türkülerini biliyorsa, sınırları biraz da türküler çizer.
Hmm. Türkülerini biliyor. Tabii ki.
Şimdi ondan da önemlisi tatlı dildir. Yani ana dilden de önemli bir dil var mı? Var, tatlı dil. Bu neyle olur? Ya şimdi adam selam verdi. Bu ses tonuyla da ilgilidir, duruşunuzla da ilgilidir. Selamun aleyküm diyen adama aleyküm selam demek var. Ve aleyküm selam dersiniz, yani adam değerini hisseder ya. Şimdi bu yolda karşılaştığın biri, iş hayatında, sosyal hayatta temas ettiğin biri, ev içinde evladın, çoluğun, çocuğun, bilhassa da hayat arkadaşın, benim için 40, senin için belki 20 küsur senedir kahrını çeken yol arkadaşın, Refika, bak Refika diyor hanımına.
Hı hı. Hı hı.
Ne demek Refika? Yol arkadaşı.
Refik.
Hangi yolu? Ebedi yolda yol arkadaşı ya, dalga geçmeyelim, gözünü seveyim. Sahnedeyken seni övenlere bakma. Soru oradan gelmez. Soru öncelikle hayat arkadaşın ne diyor senin hakkında? Sana verdiği puan ne? <laughs> Ona sorulur yani.